Sürekli böyle hareket halinde.
Evet.
Tamam mıyız Murat Usta? Kolay gelsin.
Evet, tamamız Muratçım, hoş geldin.
Hoş bulduk. Baba ben bir tane tarmer istiyorum, bir de humus istiyorum.
Olur, olur.
Olur mu? Heh, yine burada böyle sürekli kaynıyor ha böyle Murat Usta.
Vallahi gene aynı şekilde kaynara geldim. Devamlı kaynıyor. Devamlı.
Hiç durmuyor mu bu? Yani bu atıyorum sıcaklığı belirli şeye ulaştı, kapatmıyor mu altına?
Aynı. Aynı standardımız devam. Aynı şekilde böyle kaynar durumda olmazsa müşterilerim diyor ki yoksa hani soğuk çorba mı verdin bize? İnan bu çorbayı bile soğuk yiyen müşterilerimiz var.
Müşteriler de var.
Ben de aksine her şeyi şey derim, damağımı yakmayacak şekilde derim.
Benim de benim de yakması lazım abi.
<laughs>
Evet, burada şimdi altında bir e, tavuk var, nohut var.
Evet. Aynı gördüğünüz gibi. Standardımızı hiç değiştirmedik. Aynı şekilde devam.
Evet. Bu klasik tarmer, doğru mu?
Evet. Klasik. Bizim klasiğimiz.
Tamam.
Bu şekilde. Humusumu da hazırlıyorum size.
Evet, humusu da hazırla sen. İkisini bir yiyelim. Humus da orada. Tarsus usulü. Oh, mis gibi. Burada sadece iki ürün var. Bir çorba, bir humus.
Burada şimdi şöyle izah edeyim. Humus, karışık çorba, tarmer, sade tavuk, sade mercimek, bir de humus paça.
Hı. Evet.
Arapçayla fetti diyoruz.
Hı hı.
Tabii o bütün ürünlerimizi o fetti dediğimiz olayın içerisinde hepsini mevcut. Onu tadını damağınızda alabilirsiniz.
Baharatları atıyorsun. Kimyon, sumak, pul biber.
Evet.
Burada tahin var.
Tahinimiz.
Evet.
Evet.
Çorbanın üzerine de tahin.
Tabii. Olmazsa olmazdır. Bizim zaten hepsi pekişler, tahin ve baharat ağırlıklı.
Evet. Asıl olay geliyor şimdi.
Asıl olayımız da geliyor.
Burada bir yağ sürekli böyle hareket halinde.
Evet.
Olay bu mudur?
Olay bu.
Ne oldu şimdi güncel fiyat Murat Usta? Mesela tarmer istedi.
Şu anda fiyatlarımız doksan lira. Humus, humus doksan lira.
Tarmer doksan lira. Tamam.
Mercimek çorbamız yetmiş lira.
Heh, tamam.
Ama belki yakında belki de fiyatımız değişebilir.
Günlük yani bu artık ona yapacak bir şey yok maalesef.
Günlük. Günlük ekonomik şartlara göre biz onu ayarlıyoruz.
Çorba tarmer de mi yetmiş lira?
Hayır, doksan lira.
Heh, tarmer doksan, normal sade çorba içerse karıştırmazsa yetmiş lira.
doksan. Sadece mercimek yetmiş lira.
Ellerine sağlık, sağ olasın.
Tamam.